Kısa bir süre sonra ortaöğretim ve yüksek öğretim kurumlarının hepsinde öğretim yılı sona erecek. Bir üst öğretim kademesine geçmek adına sınavda akranlarını geçerek başarmak zorunda olan gençlerin telaşı sürecek, hayatla olan teması ise biraz daha ertelenecek. Üniversite sınavının pedagojik, sınavı kazanmanın ekonomik, kazanamamanın psikolojik ve sosyolojik sorunlar ürettiği bir kıskacın içerisinde bırakılıyor gençlerimiz ne yazık ki. Hükümet yetkilileri diğer kesimlerde olduğu gibi üniversite mezunları ile ilgili de mülakat ya da güvenlik soruşturması üzerinden gençlerin hayallerini yıkan bazı ayak oyunları konusunda sessiz kalıyorlar. K P S S mağduriyetinin giderilmesi, ücretli öğretmenlik uygulamasının sonlandırılması ve atama bekleyen öğretmen adaylarının mesleklerine acilen atanması ve eğitim sisteminin her yönden nitelik ve kalitesinin yükseltilmesi ülkemizin geleceği ile yakından alakalıdır. Ülkemizde atanamayan öğretmenden değil, atayamayan iktidardan yana büyük bir problem vardır. Bu problemin de Saadet Partisi kadroları farkındadır ve en kısa sürede ve adilane bir şekilde çözüme kavuşturulacaktır. Atanamayan öğretmen kavramının tarihe karıştığı ve ülkemizin gençliğinin her türlü sorunlarının çözüldüğü, mutlu ve huzurlu olduğu bir Türkiye temenni ediyoruz. Saadet Partisi olarak bütün çabamız bunu gerçekleştirebilmek içindir. Öncelikle madden ve manen yaşanabilir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz ve bunu en kısa zamanda başaracağız.